Varlığına şükrettiğim kadın, şimdi yoksun. Belki de farklı farklı diyarlardasın. Oysa ben seni bulmak için hiç uyumadım. Uykularımdan hep kaçtım. Sanki azılı bir düşman gibi ve azılı bir suçlu gibi. Varlığına şükrettiğim kadın, şimdi sen yoksun. Dolabımda resim parçaların ve sen varsın. Sen gittikten sonra gözlerim dayanamadı resimlerine bakmaya ve bakamadım aslında. Çünkü her bakışımda gözyaşlarım aktı. Sanki akan bir nehrin binlerce yağmuru gibi. Varlığına şükrettiğim kadın, şimdi yoksun. Belki de benden vazgeçtin. Ben senden vazgeçemedim. Vazgeçmenin kelimelerini ağzıma bile alamadım. Çünkü bu bile senden vazgeçmekti. Bunu kendime nasıl yapabilirdim? Ve bunu kendime nasıl inandırabilirdim? Varlığına şükrettiğim kadın, sen şimdi yoksun. Oysa ellerimde halen senin için dualarım var. Haykırışlarım, yalvarışlarım var. Varlığına şükrettiğim kadın, sen şimdi yoksun.